Orada Adanalı Hacı Hasan Efendi, Hacı Hasan Efendi kardeşimiz vardı. Efendimizin yerine onun vekil olacağını herkes öyle zannediyordu. Çok büyük bir adamıydı. Allah şefaatine nail etsin.
Amin.
Hasan Efendi, ihvanlarımıza söyle de ben onların gecenin zift karanlıkta ettikleri isyanı görüyorum, utanıyorum Allah'tan. Kitap okuyorum, anlatıyorum, yine anlamıyor. Sen açıktan de de ben bütün ihvanımın zifiri karanlıkta yaptıkları isyanı birer birer görüyorum, demeye utanıyorum diyor. Bunun için bizden evlat alanlar, Efendimiz buyurdular, Kayseri'de yazmış ismi ismine on yedi tane kişi dersini okumuyor. Onlara söylen, okurlarsa okusunlar, okumazlarsa defterinden sileyim diye buyurmuşlar. Şaban Efendi birer birer rahmetlik kabri nur olsun okuyunca hep ağlaşmışlar, tövbe etmişler, yeniden derslerine başlamışlar. Yavrum, aldığınız nimeti kaybetmeyin Allah aşkına. O nimet kaybolacak nimet değil. Allah bizi bir tecik nasip etti.